Öyle ben yine satarım.
O dedim ucuzlancası herkes de olur dedim.
Tabii.
Pahalı kan vereceğim dedim.
Bahalı kan yemek lazım.
Yine gitti şunu.
Sen oralı olma boş ver.
<laughs> Sen anlat bana anlat.
Yok be.
<laughs> Bakma Mehmet Bey'e sen anlat. <laughs>
Diyeceksin irkende dökülürdü de işte.
Ya biber, domates, fasulye onları yapmaz mısın?
Bunları bükten tarafa yapardım. Anneçe fasulye yapardım.
He,
O bükten tarafta da onlar olurdu. Biber, patlıcan, domates, salatalık. Onları da o tarafa dikerdim.
he, öyle.
3 talla, 4 talla sebze yapardım. Şimdi hiç.
Şimdi gari yiyeceksin teyze, hazır yiyeceksin gari şimdi.
Nevzat telefon ettiydi, anne diyor, soğanlar dikiyorlarmış diyor.
He,
Diksinler dedim, benim soğanlar dikilmiş dedim.
öyle. Ben de alır yerim de.
Ha, Çetin'den 10 kilo soğan aldım da daha onu yemedim, duru. Evde varınca yiyeceğim.
Öyle. Sizin orada patlıcanlar, biberleri kuruturlar mı teyze?
Kuruturlar.
He.
Herkes yiyeceğini kurutur.
Kuruttum herkes.
Herkes tabii canım.
Her tarafta kurucular canım.
Hayır, bilmiyor bazı yer bilmiyor canım.
Bilmezler mi? Bilmeyen memleketim var ya.
Fasulye, patlıcan, biber.
Burası biliyor mu patlıcan biber kurutmasını?
Ya burada patlıcan biber mi var canım? Ya burada hazır şeyde yetiştiriyorlar zaten.
Bilmiyor. Yetiştiriyorlar ama onun yaşı başka, kurusu başka.
Burada burada tamam buradaki olmaz o.
Kurusu daha lezzetli oluyor.
Yaylalardaki olur o. Kurusu şeysi lezzeti.
İşte onu için soruyorum ben de teyze sizin orada da kurutuyorlar mı diye.
Buradakinin lezzeti mi var? E kurutmazlar mı canım?
Kuruturlar.
Onlar da biliyorlar onlar.
Kurutuyordur sen de oyup.
Ben de kurutuyorum.
Lüksen de biliyordur o zaman o bizim kuruttuğumuz gibi.
Ama kuruttum diye 3-4 dizi ettim. O gün pişirdim de. Bunlar
Yemediler mi?
Beğenmediler mi?
iyice yemeyiyorlar.
He.
Aa, onu tatlı olur, o güzel olur da.
O çok şey olur da ay,
Ha.
Hani elin arabasıyla gelince getiremiyorsun ki ta ki evde takılı kaldılar.
tazesinden tabii. Tazesinden lezzetli olur o kurusu.
Ha, duru.
Ben de kuruttum geldim bu sene.
Biber kuruturum, patlıcan, fasulye, bamya.
Damatlar bilmiyordu kurusunu yemesini. Hindi öğrendiler de onlar da yiyor.
Ha. Tabii. Onun tadı da başka olur.
Onun tadı başka oluyor.
Geçen sene yazın canım biz hep yengem gelin falan vardı, ablamın vardı. Biz onlardan aldık yedik yani.
Bu sene kendimiz
Olsun.
Kuruttuk, şey yaptık.
yapacağız.
Olmayana da alıyorsun satın, kurutuyorsun.
Öyle yapıyoruz zaten.
He, öyle yaptık.
Bu sene de bakalım nasip olursa kendimiz yapalım diyoruz.
Onlardan kendimiz yapalım diyoruz.
Bakalım ne yapacağız.
20 milyon para verdim, 4 kilo bamya aldım, kuruttum.
Evet.
Ondan sonra fasulye aldım, kuruttum.
He.
Ne yapacağım? Patlıcan aldım.
Biz de ablasına verdik biraz işte.
Ha.
Onun bahçeye gidiyorduk, topluyorduk.
Tabii.
Yiyeceğimizi, kurusunu, dirisini ne yapacaksak, turşuyu, murşuyu her şeyi onun bahçeden yaptık. Bu sene de kendimiz yapalım diyoruz nasip olursa.
Turşuyu da yaparım.
E biz
İki de arasına salatalık attırdım. Bir bidon şöyle kaldı evde.
he, biz haşlamadan yapıyoruz.
Buraya haşlamadan yaptırdım salatalık, biber, onu aldım geldim anca.
He, he,
Yüksel de ki ötekini getireydin keşkedir.
he, haşladığını. O onu seviyorduysa.
Kaldı orada. Varınca komşulara dağıtır.
He, zaten Mart'tan sonra yenmez derler turşuyu, şey olur derler.
Yo, sirkesi kuvvetli olunca hiçbir şey olmuyor.
He, bir şey olmuyor canım.
Yaz yarısına kadar duruyor.
He.
Yazın galiba döken dedim. Geçen sene vardı böyle bir bidon. Dökmeye götürüyordum. Bizim komşunun bir kızı var. Yanımızda oturup. Yani Zehra teyze dedi, dur dedi, hıyar turşularını ben alayım dedi. Hani bekleyip durur hıyarlar içinde.
Hı hı.
Aldı şöyle bir kova. Biz yeriz dedi.
E tabii gençler yiyor canım. Ne olacak şey olunca.
Ayşe Hanım, Nüksin Hanım'ın örtüleri güzel bak şey gibi.
Tamam biz de alalım şeye.
Gidelim şeyleri uyar oldularına.
Kayınvalidesi vardı. Şeyi Çanakkale'yi söyleyiverdi.
Çanakkale'sinde.
He, Çanakkale içinde diye şey yapardı söylerdi.
Anam rahmetli de onu pek bilirdi. Böyle oduna giderlermişti de.
He.
Zeynep bir dillermişti. Anam da söyleyebilirmişti. Vallahi ağlaşa ağlaşa gelirlermişti.
Sen de bilirsin bilmez misin? Bilirsin. Hadi bir söyle de dinleyen bakalım.
Yok.
Teyze bizim orada bizim dağımız vardır ayrıyetten bizim durduğumuz yer ovadır. Böyle kışın Ramazan günü oluyor ya. Ramazan günü sahurda kalktığımızda yemeği yedikten sonra doğru biz oduna giderdik. Tavşanak derdik onun adına. Bilmiyorum siz bilir misiniz? Dağdan tavşanak yakmak için tavşanak topluğa gelirdik. Çıtır çıtır yanardı onlar.
Çalın.
Güzel olurdu yani öyle karda kışta iyi
Altın.
Şimdi gari şey mi odunla yerde elma ağaçlarının şeylerini kesiyorlar.
olurdu.
Buduyorlar. Onlar oturuyorlar, odun oluyor.
Ha, onlar odun.
Şimdi de kendilerini köklüyorlar.
Dallar.
Görsen bir her yer odun.
Benim cevizin bıldır dallarını bir ki aşağı dallarının üçünü kesilmişti Aykut. Ondan sonra birisi de öyle kırılmış inmiş. Onları kesildi diye. Bunları bir motor getiriverdiler bana. O asıl şöyle ince dallarını da kendileri alakoymuşlar.
Hı hı.
Bunlara bir motor kıydırdım ben işte koydum. Bunları yakıyordum.
Sana bir sene de iki sene kaç sene gider o.
Vay çok odun. Şimdi de o yolun kıyısında o bir ceviz. Ona dedim bu sene de. Dallarının birazı kurumuş gelmiş. Bunu dedim bir dallayam da dedim. İkiden söksün dedim.
Öyle.
Dallandı dedim bir motor getir ben odun yakamam. Herek yapan bilmem ne. Hereğin halbuki onun hereği yaşamıyor. Hani tek duruyor.
He, kurulu duruyor.
Bakalım ne yapacak işte ben varınca tak. Yolun kıyısındaki cevizi keseceğiz.
Cevizi olmuyor mu da keseceksiniz?
Bizim de
Dalları kurumuk gelmiş yoksa.
Ha.
Onu kestiğimiz zaten yine yeniden oluyor zaten canım.
bizim de evin yanındaki
Sopana vura vura.
oluyor da küsüyor ceviz Tuncer.
E canım bir sene küser ondan sonra yine ikinci sene yine
Bizim de kestiler de küstü ceviz de.
Söküyor.
Epey bir olmadı. Bu sene çok güzel cevizi şu armuttan neredeyse hemen hemen vardı.
Hmm. Ay çok şey değişik cevizler var.
Daha
Böyle hani küçük şeyler var.
bizim o
He,
Bir de onların irisi var böyle.
cevizden sonra kıyıda 3 tane daha var.
Bizim orada da dikmişler de gördüm ben.
Kavaklığın üstünde 2 ceviz var.
Kabuğu ince
Birisinin kabuğu para
evet.
olan hani burada parmak gibi küçücük ya.
kalın ya diyor. Birini şöyle ittin mi kırılıveriyor diyor.
Bizim oradakiler daha büyüktü gördüm dikmiş biri de.
O şey uzun cevizden var mı sizin de?
Yok.
E,
Kıbrıs cevizi diyorlar ona.
Yok yok ondan yok.
bilmiyorum. O bizim orada dikmiş.
Hmm.
Çetin'in bahçesinde vardı dikmişler.
Tuncer sen de dik ondan bu sene.
Onunki işi iri ceviz.
İri ama o incelerin irisi var.
Kıbrıs cevizi diyorlar ona.
şeye gitmek lazım.
Şeyin çok var.
Narinciyeden almak lazım.
Ha. Finikellerim vardı. Hatice kulakları çınlasın.
Bu sene gitmedi.
<laughs> Her sene getiriyordu. Biz de gitmedik. O da yazık gelemedi ki.
Her sene getiriyor da böyle ittin mi kırılıveriyor.
Öyle. He.
İkisini birbirine tutunca.
Benim dünürler de öyleydi. Korkuteli'nde. İki cevizi böyle azıcık sıkıver çıt kırılıverirdi.
Ne güzel ama. Tadı da çok güzel onların, değil mi?
Yani incecik kabuklu şey oluyor.
Hmm.
Onu kesmişler herhalde. Ondan da
Bu cevizin adı
Onların kesimini
yok yani.
neydi ki?
de diktik ya canım kaç tane 60-70 ağaç dikiverdik onları geçen.
O 4-5 seneye
Yılbaşından önce mi gittiydik onu?
Mikin ceviziymiş, mikin.
kadar anca. Ha,
Mekin mi?
Mikin ceviziymiş ha, onun adı.
mikin cevizi mi? Ha.
Söbe oluyor şöyle.
Şeyde
He, uzun şöyle şey oluyor. Öyle.
Balıkesir'de çok böyle teşvik veriyorlarmış hani kredi.
Hı.
Herkes bahçelerine ceviz bir de o elle kırılan badem.
Hı.
Onlardan dikiyorlar. Nur Hayatların işte orada köylerinde hep onlardan vardı biz gittiğimizde.
Koymadılar yani.
Yo yo daha biz gittiğimizde olgunlaşmışlardı. Biz Temmuz'un sonu muydu gittiğimiz? Temmuz'un sonuydu gittiğimiz.
Cevizler o zaman olmuyor ya. Cevizler Ekim'de.
Ha.
Eylül'de.
Ekim,
Eylül Ekim'de.
Sarımsakları olmuştu, nohutları
Eylül, Ekim.
Hmm.
olmuştu. Bize sarımsak nohut koydular.
Eylül Ekim'de oluyor.
Sarımsak çok çöküyorlar orada.
Bizim Haziran'da bir başlıyor şertalle şeye kadar. Ekim'e kadar. Ekim şertalisi de oluyor.
Hmm.
Her ay ayrı şertali oluyor mesela.
Ha.
Bizimkiler işte güzün
Cins cins oluyor işte.
Cins cins.
Kasım'daydı.
Güz şeftalisi oluyor. Normal şeftali ayrı oluyor.
Evet.
İşte Haziran'da ermeye başlıyor.
Yani ha, Bursa şeftalileri erken oluyor.
Haziran'ın ayrı. Temmuz'un, Ağustos'un. Bizimkinde Eylül şertalisi bizim kendimizin.
Bu erken olanlar şu elmalar gibi oluyor.
Kıpkırmızı oluyorlar o Bursa'nın ilk olanları.
İşte dikmiş melekgiller de yazın pek yettiler de sattılar.
Hmm.
Bizim de 15 ağaç var ya bakalım bu sene daha iyi olur. Ya Tuncer Bey iyi bakacak ya.
Mehmet Bey'in memleketinin el şeysi, kayısısı
Aşağı bir gel.
Kayısı.
meşhur. Çok var bizim onlardan elinde. Iğdır
Kayısı güzel oluyor.
Iğdır kayısı.
kayısı diye.
Şey gibi oluyor.
Herkes onlardan dikiyor şimdi.
Ondan dikiyor.
Konuş bakalım.
Benim de yok benim.
Aslında şey ya, Iğdır'ın kayısıları o kadar iri değil yani.
Iğdır kayısı
Ay güzel iyi canım.
Mesela
diyorlar, iri oluyor ama.
Ama tatlı oluyor ya.
burada yok.
Şey çok tatlı da değil de
Tatlı rengi sarımsı böyle oluyor.
He, açık
şey
Açık
sarı oluyor.
güzel
Açık sarı.
sarı oluyor rengi. O kadar iri olmuyor.
sert oluyor biraz.
Mesela şekerpare falan değişik cinsleri var mesela.
Onlar.
Tabii onlar da değişiyor.
Bizim İbo dikmişti de değil mi anne? Nasıl vardı böyle?
İbo onu dikmedi. Cezangil'den yandakini eriği aşladıydı.
E bir de öbür tarafta vardı Sami dayılardan tarafta.
Öte yandakini diktiydi. İkisi de kurudular.
Çok iri oluyordu. Böyle yumruk gibi oluyordu ya.
Öyle.
Kıpkırmızı.